Daha önce muhallebinizi hiç böyle çıtır çıtır yemiş miydiniz? Cevabınız hayırsa o zaman size bugün muhallebinizi çıtır çıtır yiyebileceğiniz bir kadayıf tatlısı önereceğim. Evimde marketten aldığım hazır pişmiş bir kadayıfım vardı. Ben bunu kadayıf olarak yemeyi düşünüyordum. Fakat sonradan dedim ki bu çok klişe bir tatlı olacak. Çok klasik bir Ramazan tatlısı olacak. Bunu dedim nasıl değiştirebilirim? Kadayıfımı muhallebiyle karıştırıp güzel bir tatlı ortaya çıkartmak istedim. Bunun için evimde bir litre sütüm vardı. bir litre sütümü öncelikli olarak bir tencerenin içerisine döküyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başlarken içerisine bir bardak kadar toz şekerim var. Bunun ilavesini yapacağım. Bunu da bir çırpma teli yardımıyla şeker eriyene kadar güzel bir şekilde karıştıracağız. Şekerimizi sütümüzün içerisine ilave ediyoruz. Bir bardak kadar toz şekerimiz olduğunu söylemiştim. Hemen çırpma telimizle bunu güzel bir şekilde karıştıracağız. Bir içerisine bir paket kadar da vanilyamızı ilavesini yapıyoruz. Daha sonra gene bir bardak kadar da unumuzu sütümüzün içerisine ilave ettikten sonra çırpma telimize güzelce sütümüzü karıştırıyoruz ki unumuz sütün içerisinde topak topak kalmasın. Bu işlemi yaparken biraz hızlı bir şekilde yapalım lütfen. Günümüz şartlarında her şeyin fiyatı aldı başını gitti artık. Bu yüzden evimizde hazırlayacağımız şeylerin çok az malzemeli olmasına dikkat edelim. Benim şu anda size vermiş olduğum bu tarifte çok az malzemeli, çok hızlı hazırlayabileceğiniz bir tatlı. Bu arada muhallebimiz de kıvama geldi. Kıvama gelip gelmediğini anlayabilmeniz için içerisine bir tatlı kaşığını sokup tatlı kaşığının etrafında tatlının kaldığını görüyorsanız artık bu kıvama gelmiş anlamına gelmektedir. Benim evimde olan bir de, e, daha önceden almış olduğum markette dolabımda beklettiğim Antep cevizi, Antep fıstığım vardı çekilmiş. Sizler bunu koymanız şart değil. Evinizde ne varsa o malzemelerden tatlınızı hazırlayabilirsiniz. Ben evimde bekletmiş olduğum bu Antep fıstığımı da tatlımın içerisine koyuyorum. Biraz daha dolgun olsun istiyorum tatlının içi. Kadayıfım da bu şekilde dışarıdan marketten aldığım kadayıf, hazır pişmiş bir kadayıf. Gördüğünüz gibi bunu bir borcamın içerisine şimdi ufalayaraktan tatlımızın tabanını oluşturmaya başlayacağım. Siz de göreceksiniz. Çok basit yapımı. Zaten hemen elle ayrılabiliyor. Fırınlandığı için çok kolay bir şekilde parçalanabiliyor kadayıf. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. İlla içerisine kadayıf koymanıza gerek yok. Şu an benim aklıma gelen mesela evinizde bayat ekmeğiniz varsa bayat ekmeğinizi fırınladıktan sonra bir rondodan geçirebilirsiniz. Tabanı oluşturabilirsiniz. Ya da ne bileyim bir baklava yufkanız olabilir dolabınızda bekleyen.
Parça iki üç parça baklava yufkanız vardır. Bunu fırınladıktan sonra gene bu şekilde kıtır kıtır yaptıktan sonra rondodan geçirdikten sonra tabanını bu şekilde oluşturup borcamınızın alt tarafına yerleştirebilirsiniz. Ben şu anda kadayıfımı gördüğünüz gibi parçaladım bir kısmını. Şimdi hazırlamış olduğum muhallebili içi de arasına döküyorum bir kat olaraktan. Bir spatula yardımıyla da bunu eşit bir şekilde dağıtıyorum borcamın içerisine ki bu yerken bir tarafı boş bir tarafı dolu gözükmesini istiyorum. Böyle eşit bir şekilde yaparsanız bir spatula yardımıyla ya da evinizde spatula yoksa bir bıçağın tersiyle aynı şekilde düzeltebilirsiniz. Geriye kalan kadayıfımı da yine aynı şekilde elimle parçalayıp üst, üst katmanını oluşturuyorum. Üst katmanı da bittikten sonra bunu isteyen streç filmle kapatabilir tepsinin üzerini. İsteyen çıtır çıtır yemek istiyorsa da hiçbir şekilde streç filmle kapatmadan soğumaya bırakabilirsiniz. Yapımı çok basit bir tatlı oldu. Çok pratik, hızlı bir tatlı oldu. Malzemesi bir o kadar az bir tatlı oldu. Evinizde kesinlikle yapıp lezzetli bir şekilde yiyebilirsiniz. Dışarıda böyle bir tatlıyı ye-, yemek isteseniz porsiyonuna nereden baksanız altmış yetmiş lira para vereceksiniz. Şu anda yapmış olduğumuz bu tatlı bir litre süt, gördüğünüz gibi bir kutu kadayıf ve bir bardak un, bir bardak şekerle hazırlamış olduğumuz pratik bir tatlı oldu. Maliyeti de gayet düşük bir tatlı oldu. Herkese şimdiden afiyet olsun diliyorum. Henüz kanalıma abone değilsen de alt kısımdan kanalıma abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutma. Videomu da arkadaşlarınla paylaşırsan çok mutlu olacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.